İndir ayağını saygısız Niye indirecekmişim Gözleri kör olsun Avukat Salim Koç Avukat Tahir Bakıcı 92'ye 182 sayılı dosya Evet Boşanma isteklerinin şiddetli geçimsizlikten kaynaklandığını Statta mısın hemşerim Burası adliye Saygılı olun biraz Yavaş ol lan yavaş Ne bu hareketler zıpır ne bu oğlum, bıçak gibi kesildi işler. Şu bizim 92'ye 1061 temizden döndü mü acaba? Nermin Hanım'a sorun, o bilir. Bilir, Nermin Hanım bilir. 92'ye 1061 temizden geldi mi? Gelmedi, gelmedi. Tüh, gözleri kör olsun. Al şunları okut. Ne bu? Sizin geceniz mi? He, tanesi elli. Sizde, sizde. Tamam gittin, cürmü meşhur. Altı aydan başlayacağız. Aa, ne bu canım, çarşı hamamına döndürdünüz? Gözleri kör olsun. Bir tane de bize doldur, ortak olalım. Hiç memuru düşünen yok ki. Çay! İçer misin adam be? Kaçırır mı? Bak gözü kör lasçaya. Olay fazlasıyla dramatize ediliyor. adına bakmadın bunca sene? Kayıtlara kız olarak geçmiş de insan değiştirmez mi? Hadi oğlum, göster. Evladım, bana ne gösterecek? Doktora, doktora! Öst, öst! Ne yapıyorsun oğlum? Çek de onu, burası mahkeme. Hakime gösterirler mi ulan? Saygılar Rıza Bey. Saygılar bizden. Boğazınızla uğraşıyorsunuz beyefendi. Yok ya hakime. Bir şey yemeden gelmiş adam. Gene karısıyla kavga mı etmiş nedir? Keşif mi var? Var abim köye gidiyoruz. Kuzu çevirme, ayran. Oh yarasın. <laughs> Gittiğin yerden gelmiyorsun. Karılara mı bakıyorsun yoksa? Yok usta, vallahi bakmıyorum. Sus! Yemletme. kırarım kafana. Bağırtma, sana Allah'ın usta ne? Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Hakime bir büyük çay doldur, açık olacak, midesi hassas. Senin hakim de çok sinameki. Tansiyon düşer, midesi yanar. Ne yapsın adam? Oğlu veremediyor onu, oğlu. Yürüse işte be, Laf mı dinliyorsun burada? Aa yok usta ne dinlemesi? Yürü lan. Az o usta. İki şeker daha ver. Tatlı tatlı içsin Hamdi Bey. Rıza Rıza. Doymadın şu şekere. Helal et. Helal helal. Erken gelmişsin amca. Olsun olsun. Oturuyoruz işte. Ne kuşu bu? Yaramaz. Kazıkladılar. Kazıkladılar. Kanarya mı bu? Var mı göz bende? Gel. Nerede kaldın Rıza? Ancak vallahi hakim bey. Sıcak mı poğaçalar? Üst el yakıyor. Sıraya koy şunları. Koyayım efendim. Çocuklar nasıl Rıza? Kızlar ellerinden öperler hakim bey. Canavar gibi okuyorlar ama. Maşallah. Hiçbir şeyi beğenmiyorlar ama. Gözleri yükseklerde. İstedikleri elbiseler ateş pahası. Gençler öyle şimdi. Oğlan? Oğlanı da bu yıl sünnet ettireceğiz. Büyük kız lise sondaydı değil mi? Sonda hakim bey. Üniversiteyi düşünüyor mu? İnşallah. Hukuk istiyor. Hukuk? Hadi ya. Bak şuna. Bakayım. Ye sen ye. Alo. Efendim. Evet. Ha Betül, Betül Hanım mü? buyurun. Hı, yenge. Vereyim burada efendim. İyi günler. Betül. Ne var hayrola? Var bir şey var. Sesin tuhaf çıkıyor. Ha, Melih mi canını sıktı? Ne parası? Vermedin mi haftalığını? Bana niye gönderiyorsun Betül? Ne yapacağım burada onu ben? Ne konuşacakmış işte bak. Rıza götür şunları. O bilmiyor mu ne kadar maaş aldığını babasının? Ya girsin bir işe çalışsın o zaman. Sinirlenme hakim bey. Olan sana oluyor. Şimdi yine tansiyonun düşecek. Hamdi bey odasında mı? Aman girme. Randevu var ya görüşeceğim. Girme karısıyla konuşuyor. Barut gibi vallahi. Hiç sırası değil. Sen beni dinle. Çok önemli ya. Vallahi sen bilirsin ama kaybedersin davayı. Altı yıl süründürür seni buralarda Bülent Bey. Çok sinirli. temizlik yapmamış bu Halit Efendi. Bak şuna. Kaytarıyor. Emekliliği yaklaştı ya. Ayıp ama mecbur muyuz tozun içinde oturmaya? Sinirlenme sabah sabah. Ben konuşurum. Ayıp ediyor ayıp. Şuraya bak. Çöp kutusunu da dökmemiş. Ağzına kadar dolu. Bana inat yapıyor bunu. Bunda ne var canım? Ver dökeyim. Elime mi yapışacak? Annen nasıl? Bildiğin gibi. içiyor ilaçları. İyi olur, iyi. Aman Şükran, dosyaların sırası atlamasın ona göre. Söz verdim avukatlara, rezil olmayalım. Bakarız. Sağ ol. Hamdi Bey de sinirli bu sabah. Ne oldu? Oğlan para istemiş. Betül Hanım'a bir bağırdı. Lan ben para babası mıyım diye. Bağırsın vallahi. Bağırsın tabii. Yoksa içine ata ata verem olacak. Orada maaş kuyruğunda bekliyoruz. Bir kavga. Karılar. Ha evet. karılar. Saç saça baş başa. Polis geldi. Hadi şahit. yürüyün karakola. Ha şahit. Yahu biz bir şey görmedik. Olmaz karakola. Anlattık işte. Zabıt mabut. İşte geldik şahit. Mahkemeye düşme. Yakayı bir kere kaptırdın. Ben. Senin davan ne? Kuş kuş. Ne? Kuş? Verdim mahkemeye sahtekarı. Bırakır mıyım yakasını? Çıksınacağım içeri. Çık. Açılın şöyle beyler, şamata yok. Mahkemeye saygılı olalım biraz. 992'ye 56 dosya. Davalı Cevdet Yolaç. Avukat İsmail Akan. Davacı Necdet Bulut. Avukat Bülent Eray. Geldik geldik. Buyurun Bey. Sağ olun Sence? Sen de. Bekle kardeşim, bekleyeceksin. Boyacı kutu mu bu? Gürültü yok, polis çağırırım vallahi. Ötüyor mu birader? Öter, kulak asma. Kanarya mı bu? Mu? Ha sevde. Görecek o gününe. Verdim mahkemeye. Ev sahibi Cevdet Yolaç, müvekkilinin memleketi olan Kastamonu'ya gitmiş, kardeşinin ağzından annelerinin öldüğü telgrafını çektirerek evden uzaklaşmasını hileli yoldan temin etmiş olup Evet Raif Bey. Efendim. Daha sonra çilingir getirip kapıyı açıyorlar ve eşyaları kapı önüne koyuyorlar. Efendim bir noktayı işaret etmeme izin verirseniz. Yaz kızım. Çilingir marifetiyle kapı açtırarak evi boşalttırmış ve binayı boş olarak müteahhide teslim ederek yıktırmıştır. Eşyalara zarar ziyan ne talep ediyorsunuz? Dava dilekçemizde de belirttik efendim. 350 milyon. Olmaz efendim. Bir dakika efendim. Maddi zararımız takriben 350 milyon civarındadır. Efendim ayrıca manevi zararımız da var. Efendim o başka. Yaslanmayın şu kapıya kardeşim. Geri durun bakayım. Ha şöyle. Olmaz ki bangır bangır. Kim çalıyor ısta hemşerim? Şşt! Hop! Kuş, kuş! Ha, kuş mu? <gülüyor> burada, burada! <gülüyor> Öttürme kuşunu hemşerim. Ötmez olsa. Kuş çarşısı mı burası? Adliye, adliye! Şşt! şşt. Kes sesini, kes! Her türlü mahlukat burada. Ötücüyü tuttu geberizce. Çıracı ise de yapmıştır. İlat olsun diye tahliye tarihinin bitimine kadar oturmakta direnmiştir. Bu durumda inşaatın gecikmesinden kaynaklanacak maddi kaybın endişesine kapılan müvekkilim safiyetle latife olarak o telgrafı çekmiştir efendim. Latife olarak mı efendim? Evet efendim inanınız tamamen öyle. Ulan pes göz göre göre yalan. Peki müvekkiliniz Kastamonu'da ne arıyormuş? Kendisi esasen Safran Hakim Bey. E, geçerken şöyle bir uğramış mı? Hazır yol üstü. Oturun efendim, oturun. İzninizle arz edeyim. Oturun efendim, anlaşıldı. Ben de bir şey söyleyebilir miyim Hakim Bey? Hayır efendim. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Taraflar dinlenildi. 9 2992 tarih 9256 sayılı dosyanın tetkikine, davanın zarar ziyanın yanı sıra sahtecilik suçuna da meyilli görüldüğünden dosya münderecatının Asliye Ceza Mahkemesi'ne... Ne oluyor efendi? Alkış yok. Gazino mu burası? Görülmekte olan tazminat davasına meskür mahkeme kararından sonra devam edilmesine Ne çıkacaksın? Şirkete raporu kimse Var mı şey abi? Ee, çek şunu, çek bir bir dakika, Alıyorum Alıyorum vekâletnamemi geriye. Hadi al bakalım. Azlettim seni avukatlıktan. O kadar kolay değil o iş, anlaşıldı mı? Abiler bir dakika. Ne oluyor lan? Orospu fotoğrafımı çekiyorsun burada. Patlatırım gözünü. Şey. Gel lan buraya. Bir dakika. Merhaba, efendim, bana bakayım bana. Hop almadım. hop. Terbiyeli konuş birader. Adliyedesin. Kimi dövüyorsun sen öyle? Polis çağırırım şimdi. Ali'cim şunu bana yazın. Hadi iki dakika al. Seni mi kıracağız abi? Yaşa aslanım. Çay Ali abi. Koy. Tahir abime de ver. Eyvallah. Sağ ol. Bir orta kahve getir bana. Hemen abla. Abla yok abla. Bak bir daha söylemem çarparım ağzına. Mahsus mu yapıyorsun lan? Hoş geldin Orhan Bey. Hoş bulduk efendim. Saatler olsun maşallah. Sezai Bey çay. Çay istemem. Çarpıntı yapıyor. Ihlamur getir. Orhan Bey sen? E hadi içeyim ben de bir ıhlamur. Görüyor musun abi titreyi? Hayatı avanta. Bunun eline beş kuruş ver bir boku kalmaz. Ne titremene nöbet. Baslan geriye. Devletin üniformasına sen bir çay dök de gör ananın örekesini delikanlı ol aslanım. Sen de biraz konuşma şekline dikkat etsen iyi olur Rıza Bey. Pardon efendim, istedi ama. Muhteremler, saygılar. Ya siz daha gitmediniz mi? Yok hocam, <laughs> kaldıramıyor ki hakim bey. Bizi unuttunuz be evladım. Saygılar Orhan abi, bizim elimizde bir şey yok. Bunlara söyle. Var hocam, salı günü gidiyoruz. Ha şöyle, söylesene şunu be evladım. Kuruduk işsizlikten 15 gündür. Görüyor musun abi? Hayret bir şey değil mi? Nasıl durdu titremesi? Ne dikiliyorsun tepemde? Dikilir miyim Andal Hanım? Bu olmuyormuş da. Niye olmuyormuş? Hamdi Bey de iş çıkarıyor. Aslına uygun tasdikli kopyası işte. Olmaz dedi Andan Hanım. Ben ne bileyim. Tasdikli de olsa fotokopiyi kabul edemezmiş. kim yazacak şimdi bu mektubu temyize? Sezai abime dokunmayın, saygılar. O da meşgul. Yazar yazar, sen söylersen. Nermin, uzun mu o elindeki? <laughs> Ama Sezai abi sana yıkacak, sen aramaya devam et. Arkamdayım! Heyet bekliyor Sezai abi, bul şunu kurban olayım. Arıyoruz Nusret, aa! <laughs> Pardon abi, saygılar. Nermin hadi yavrum, bu çok acele. Çıkar o elindekini de yazı ver. Bizimki de acil. Handan hanım. Bu kaleme acil olmayan iş gelmez ki efendim. Görüyorsunuz işte halimizi. Sizin işlerinizi bitirmek için çırpınıyoruz. Daha ne yapalım? Kuş olup uçacak halimiz yok. Ha, bundan da daha hızlı hizmet nasıl olur? Çayını soğutma. Ya soğutma. Ne yapsın kız? Görüyorsun halini. Nasıl bulursun yağlı müşteriyi? Bir altılı oyna bana. Senin gazeteci var ya oynasın. Tamam tamam düşersin sen de Efendim, benim elime. Saygılar biz gidelim. Ben de geliyorum. Nusret arsa keşfine mi gidiyorsunuz evladım? Evet hocam o sahildekiler ifrazlı. Çok güzel oranın çok güzel enginar olur. Bulursanız alın. Hala boğaz derdinde pezevenk. Yürüsene oğlum. Bak bir cevap veriyor mu Sezai'cim? Biz de adam yerine koyup konuşuyoruz bunları. Bırakın efendim siz de kaba, Yüz veriyorsunuz. Öyle. Tahir'cim ne yaptınız o kooperatif işine? Yıllar hikayesine döndü vallahi abi. Bakalım duruşmamız var bugün de. Bitmez. O dava bitmez. Daha çok hakim eskitir. Bunun gibi de kaç avukat. Eskitir vallahi Sezai abi. Öğretmenler girmiş ki o kooperatife. Olmadı ama bu Handan Hanım duruşmayı kaçırıyorum. Biz ne yapalım efendim? Boş mu oturuyoruz? On tane kolumuz yok. Siz o şikayetinizi Adalet Bakanlığı'na yapın. Uzak durun şu kapıda. Kaç Merhaba kere söyleyeceğiz? İçeride dava görülüyor. Açılın bakayım. Sen de öttürme şu kuşunu hemşerim. Ayıp oluyor ha. Dinlemez ki Cenabet. Bildiğini okuyor. Kardeş affedersin. Evet. Ne oldu bizim dosya? Kayıp mı? Ne demek o? Mahkemenin elinde dosya mı kayboldu? Biz de anlamadık. Dokuz buçuk diyorsunuz. Bu ne dava ya? Gariban mı buldunuz vatandaşı? Evet ama kardeşim, dokuz buçuksa dokuz buçuk. Evimizi, çocuğumuzu bırakıp geldik şuraya. Bize de yazık. Hakim ne yapsın efendim? Onun canı yok mu? Sırasıyla. Önündeki dosyayı sırasıyla alıyor. Oh, bugün de kuş çıktı başımıza. Bizi de öyle gariban görmeyin yani. Arkamız var. Bir enişte hakimdir. Bakan olsa ne yazar hemşerim? Sırana razı ol tanıkların dinlenmeleri için celbine ve duruşmanın 9-7-1992 tarihine uygun mudur? 9-8 olabilir mi efendim? Pekala. 9-8-1992 saat 10.30'a bırakılmasına. Ne oldu dava ettin daha Fazilet? Git gel sürün işte böyle mahkeme kapılarında. Oh! Oh! Sen de sürünüyorsun ya. Yol verin kardeşim. Nasıl çıkacak vatandaş buradan? Sıramız sıramız diye cav cav ötüyorsunuz. Ama işleri de güçleştiren sizsiniz yani. Sizin gibi komşu olmaz olsun. İki tane kirmim ıslandı diye. İki tane ha. İki tane. Görmedin mi yataklarımın, mobilyamın halini? Mobilya mı? duyan da bir bok sanacak. rüyanda mı gördün sen o mobilyaları? Aç karı. Aç sana benzer. Alayım da 20 milyon tazminatı gör. Çatır çatır. Hadi al. Al bakalım al. E ben de patlatmazsam lağımın künkünü senin tepene fazilet. Yahu çıkarın şunları dışarıya be kardeşim. Karılar hamamına döndük. Terbiyeli konuş terbiyeli. Karı ne demek? Ne çirkin sözü o öyle? Duyuyor musunuz Tahir Bey? Karı. Adımız karı. Çok ayıp kızım, Yakışır mı sana? Vereceksin bu maçoları feministlerin eline. 992'ye 56 dosya. Avukat Bayan Sevim Yolaşar. Yolaşan. Yol aşan. Pardon. Avukat Tayir Bakıcı. Buyurun efendim. Buyurun Lala Hanım. Mersi. Ne bu sosyetenin çalımı? E Sen de nasıl konuşuyorsunuz ha? Yine mi boşanma? Hı hı. Kadın büyük tazminat istiyor. Kocası hayali ihracatçı. Biz yapamadık şöyle bir iş ki köşeyi dönelim. <laughs> ne oldu kardeş? Bizim dosya en altta mı? Bilmem canım ben. Onu hakim beye sorun. Bizim elimize ne verirlerse onu çağırıyoruz. Ağlama duvar oldu burası da. Havalara bak be, hasta eder bunlar insana. İstedikleri gibi kaydırıyorlar sırayı. Bu ne be? Ne zaman görülecek bu dava? Böyle bu işler. Hakim de ne yapsın? Mahkemesiz de olmaz ki. Adam sana atacak kazı, duracak mısın öyle? Bekler. Kaç saat geçerse geçsin, hakkımı alacağım ben. Tarafların huzurunda duruşmaya başlandı. Davalı avukatı Sevim yol söz verildi. Yol açan efendim. Özür dilerim. Buyurun. Estağfurullah efendim. Biz alıştık. Türkiye'de kadınlar olarak yerimizin ikinci sırada olduğunu biliyoruz. Maalesef bazı kesimlerde üçüncü hatta dördüncü sıralara düştüğümüzü biliyorum. Ama neyse konumuzu dağıtmayalım. Lütfen efendim. Mübaşiriniz bile az önce duruşmadan çıkanların arkasından özür dilerim karı diye sesleniyordu. Babam burada mı? Duruşma var. Baba! Niye geldin oğlum? İki dakika görüşebilir miyiz? Çok önemli. Otur, duruşma bitsin. Otur, otur. Baba oturamam, dışarıda arkadaş bekliyor, arabayı da park edemedi. Efendim görüşebilirsiniz, buradayız, önemli değil. Özür dilerim, özür dilerim. Buyurun. Ne var ulan ne var yine? Burada da mı rahat yok senden? Baba bir dakika dinler misin? Söyle münasebesiz eşek. Her yerde rezil edersin beni. Sakin ol hakim bey. Tansiyonun düşecek gene. Biraz para isteyecektim. Ne pa parası ulan? Annenden almışsın ya. Bana değil baba arkadaş kaza yaptı. Vah geçmiş olsun. E, ee, ben mi vereceğim parasını? Yapmasaydı hergele. Yok baba akşama getiririm şimdi verelim. Ne kadar? 500 yeter. Yok bende o kadar. Dur sıkılma tamamlarız. Ne kadar var sende? 300. Sana tanımadığına çay may vermeyeceksin demedim mi ben? Vermiyorum vallahi usta. Yemin etme bir de ulan. Nerede giden on çayın markası? Kızılaya mı çalışıyoruz burada? Vay ustam gene neye kızdın? Buna buna. Kızdırmasana lan adamı. Ver bir çay içelim Cebrail Usta. Verelim beyim verelim. Ulan sanki doğru düz para kazanıyoruz da bir de marka açığa çıktı başımıza. Aç gözünü aslanım batıracak mısın ustanı? Hamdi Bey'e de yap bir açık düştü adamın tansiyonu. Sosyete sevimin yanındaki mal ne öyleriz ha? He? Of hem de ne mal. Şu dünyaya avukat gelmek varmış usta. Herefsizim tam benim işim. Karıyı görme. Bir yandan yakışıklı Tahir'i kesiyor, bir yandan hakime iş koyuyor. Ulan o Tahir de anasının gözü Nerede böyle paralı bir dul var, onu bulur. Zampara herif usta, zampara. Ondan geçimi. ver. Tamam, yani. Çayını soğutma, ben karıştırdım. Neredesin be kardeşim? İyi ki gördüm seni. Yazanen bey Aha, oldu mı yine? Bir akşam gel çiçek pasajına gidelim. <laughs> gidelim valla. Oh, rakıya gelince herkesin parası var. İç çayını iç. Galiba en sona biz kaldık. Öyle oldu. Bazen unutuyorsunuz bizi. Sen avukatı mısın oğlum? Aha, evet. Yazık, yazık. Görüşeceğiz içeride. Hemşerim nesi var kuşun? Sahte, sahte. O biliyor. Kuş. Adalet yerini bulacak ama. Geri dur bakayım. Adını okunmadan Löngürlös öyle duruşma salonuna girilir mi? 992'ye 149 dosya. Avukat Semih Eren. Davacı Hidayet Korkmaz. Burada. He? Gir şimdi. Ya öttürme şunu cak cak hemşerim. Burası mahkeme. Adama bak. Kuşa dava açıyor. Nusret gitmediniz mi daha? Yok Rıza'cığım saygılar. Sağ ön lastik indi. Şişir tak şimdi işte. Gene mi ulan? At o külüstürü at. İner hocam. Kaç kilo bizim muhteremler? Ahmet Bey 90. 150 de Şahika'yla Murat'a koy. Nazif desen 80. Şahika'nın daktilosu en az 30. Lastik mi dayanır saygılar? Enginar ister misin? Yok sağ ol bize dokunuyor tanesi sekiz binden. Şimdi sen bunu kanarya diye aldın. Aldım ama bülbül ötüşlü diye sattı hakim bey. Bülbül ötüşlüsü nasıl oluyor? Yapayım biraz size taklidini ama tam olmaz. Şöyle. Bırak amca şimdi ötmeyi. Evet canım. Biz ne anlarız? Bu nasıl ötüyor şimdi? Onun ötüğü yok hakim bey. Olur mu canım? Kuş bu ötmez mi? Onun ötüşü bana lazım değil hakim bey. Ben bülbül ötüşünüsünü istiyorum. Ötüyor efendim. Az önce cürk cürk koridoru inletiyordu. Nasıl ötmez? Hadi bakayım. Hadi lan. Ötü hakim bey, ben şahitim. Ötsene aslanım. Öter, öter.